Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Birinci videomuzda karşınızdayız.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Arkadaşlar.
<laughs> Kim bu arkadaşlar?
<laughs> Götündeki kadar.
Kim bu arkadaşlar sayalım. Mehmet baştan, Ezgi, Mami, Hilal. Bugün birlikteyiz. Bugün genel olarak insanlarla başlayacağız. Ondan sonra böyle her hafta farklı farklı konular konuşacağız.
Bir şey soracağım.
Evet.
Biz neden buradayız ve neden her hafta bir şey konuşuyoruz?
Neden konuşuyoruz? Çünkü konuşasım geldi. Kanal kurayım dedim bir tane. Ondan sonra dedim ki hani kim var işi gücü olmayan, hepsini çağırdım. İşte böyle konuşacağız yani genel olarak.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.
Buradaki herkes de iş adamı ha.
Evet, herkes işte hepsi şu an takım elbiseyle oturuyor. Bir tek ben fularlıyım böyle.
Tabii canım.
Fuları da özellikle taktım.
Evet.
Soranlar olursa baştan söyleyeyim de.
Ha.
Hani papyon takıp şimdi daha bilgi vermeyeceğiz. Daha çok cehalet üstüne bir kanalımız var. Sizde olan ışığı tamamen söndürmek üstüne, karanlığınızı arttırmak üstüne, cehaletinizi daha büyütmek üstüne bir yayın yapacağız.
Aa, biz tam tersini yapacağız diye biliyordum ben.
Saçmalama.
İnsanlar üzerinden konuşacağımız konu ne peki?
Kandırılarak mı getirildik?
İnsanı genel olarak bir başlarız şöyle insanlardan başlayalım diye istiyorum özellikle böyle ülkemiz, dışarıdaki insanlar, içerideki insanlar. Oradan bir yerlere geliriz herhalde. Tek tek konuşuruz. Zamanla böyle yorumlar morumlar onlara da bakarız. Oradan yeni konularla ilgili konuşuruz. Mamicim.
Harika.
E hadi bakalım.
Evet, şimdi insanlar. İnsanlar kaç ayrıdırlar değil mi?
Oo.
Öyle şey gibi başlıyorum. Coğrafya.
on senelik program konusu.
Memeliler ve memesizler olarak. <laughs>
Evet.
Yok yok.
Cehaletin bu mu dünya?
O şarkı da öyle değildi ama senin canın sağ olsun gerçekten.
Kendi, Mehmet hemen dakika bir gol bir. Kendini göstermeyle, evet. Mami mesela son son zamanlarda <laughs> Mami bak.
Mami diyor bana bak ya.
Bu size tanıdık gelmiştir, evet. Teşekkürler.
Evet.
Mami mesela son zamanlarda insanlarda ne görüyorsun mesela? Nasıllar? Sinirliler mi? Gerginler mi? Mutlular mı?
Umursamamazlık bir. İkincisi sinir. Herkesin böyle gereksiz bir siniri var yani.
Sinirliler diyor.
Evet.
Agresifliği var. Böyle kimseye bir şey diyemiyorsun abi.
E, taksiye biniyorsun, taksici sövüyor.
Enteresan bir şekilde.
Bakkala giriyorsun.
Taksi, dışarıdaki insan, esnaf, bakkal, çakkal hepsi.
Sorun yaşıyor musun bununla ilgili?
<laughs> Sorun mu? <laughs> Sorun bitmiyor ki. <laughs>
Sen yaşıyor musun Mehmet'im sorun?
Ben hiçbir sorun yaşamıyorum. Herkesle anlaşıyorum amına koyayım valla.
Benim
Eh, belki bipleriz burada, evet.
İlk programdan. <laughs> Aynen.
Evet, beni biplemeyin ya.
Sen kimsin? Bak.
Mehmet Halk'ın sesi.
Mehmet demeyin oğlum şimdi.
Dedik ya demin. Robot kullanacağımızı mı zannediyorum?
Adını, adını vermek istemeyen Mehmet.
O Mehmetleri bipleyin, küfürler kalsın.
<laughs>
Tamam, küfreden arkadaş Mehmet. İlerleyen belki programlarda durumu, izle, izlenme sayısına göre Instagram'ı, iş adresi, ev adresi hepsini sırayla söyleyecek. Öyle düşünüyorum.
Bak ismini söyleme söyleme.
Söylemiyor musun?
Söyleme söyleme.
Sanki duymuyorsun.
Fısıltı yapınca da duyuluyor. Mikrofonu öyle ayarladık.
Ezgi de spor yapıyor.
Konu neden bana geldi?
Götünü eritmeye çalışıyor. Ezgi, Ezgi'nin soy ismi.
Aa!
Şaka şaka.
Ya bu nedir?
Tığ gibi kadın efsane ateş ediyor.
Arkadaşlar.
Bak yanımda şu an heyecanlandım, elim ayağım titredi.
<laughs> Program başlamadan çöktü.
Arkadaşlar kamera arkası. Prodüksiyon ekibi.
<laughs>
Teşekkürler.
Programın adı zaten cehalet değil mi amına koyayım?
Ay program adı cehalet değil. Ama yardımcı olabilirsin bu konuda.
Aramızda hiç konuyu anlamamış bir arkadaşımız var. Teşekkürler Mehmet.
Kim çıkarttı lan beni buraya?
Evet Mehmet.
<laughs>
İnsanlar kaç ayrılırlar Mehmet?
İnsanlar valla ben sana bir, bir milyon ayrılır amına koyayım bence. Bir sınırı yok abi. Ben sana bir, cahiller mahiller öyle bir şey yok abi. Bin tane insan çeşidi var.
Mesela bir
Cahil. <laughs> Cahil ve eee akıllı.
cahil ve ancahil.
Daha az cahil.
Daha cahil, daha az cahil.
Daha az ya.
<laughs> Orta cahil.
Sadece cahil değil. Bir milyon tane yakıştırma yapıyor.
Evet.
Evet, az cahil ve çok cahil olanlar.
Evet.
Bir de orta cahil.
Bir de orta az cahiller var. <laughs>
Biz bu segmentin neresindeyiz acaba?
Öyle. Biz valla bence biz <laughs> fazla cahiliz herhalde ondan biraz da pik yapmışız burada.
Oo.
Ben hani şey soracaktım, bizi heyecanlandıran şeyleri soracaktım.
Abi böyle bir şey konuşmadık. En son dedim ki bunu araya sıkıştırayım dedim.
Kameranın ben daha kaydına basmadan dedim ki bizi heyecanlandıracak şeyler.
Tamam hadi sen bizi heyecanlandıran şeyle başla hadi.
Bana ne, ben öyle deyince yok, ben öyle deyince.
Oradan başlayalım, bir yere çıkar herhalde.
Trip attı.
Şu an, şu an bile heyecanlandım, öyle demeyin. Ezgi seni ne heyecanlandırıyor?
<laughs> Birçok şey.
Az cahil.
Para.
Hayda. Nasıl yani mesela?
Net bir açıklamaydı.
Hani mesela yoldan bir adam geçiyor, biraz cebinden para çıkmış falan, onu görünce heyecanlanıyor musun?
<laughs> Hayır canım o kadar. Hayır, hayır o şekilde değil.
Kaç para mesela?
<laughs> T L cinsinden. <laughs>
Hayır, dolarla maaş alıyoruz biz.
Yok be, şaka bir tarafa da. Yani şöyle.
Şaka bir tarafa para.
<laughs> Şaka bir Şaka bir tarafa da. Evet.
Şaka bir tarafa da.
üç bin dolar maaş alsın. Evet.
<laughs> Hiç fena olmaz.
üç bin dolar para mı lan?
Gelin mi olur musun isimli.
<laughs> Yani
Evet. Kaç para maaşı olmalı? Bir adamın mesela kaç para maaşı olmalı?
aa, onu cevaplayamam şimdi.
Direkt şirket onun olmalı.
Herkesin şeyi farklı yani.
Herkesin popisi kendine.
Hayattan beklentisi, işte vizyonu.
E, evi olsun, arabası olsun.
Evet.
<laughs>
Bana günlük beş milyar harcamak için versin yeter değil mi?
Günlük beş milyar mı?
beş milyar.
Ne yaptın ya?
Yeter lan. Allah be... E, az mı beş milyar?
beş bin T L.
on bin.
Hayır da nerede bulacaksın öyle günlük beş milyar verecek?
Ya buluruz oğlum ya.
Valla.
Buluruz ama.
<laughs> Kanka bunca zaman vardı, niye söylemedin?
Hayvan bulmaz ki. <laughs>
Sence bir kadın ne kadar kazanmalı Mehmet?
Bir kadın mı?
Evet. <laughs> İki kadın da olabilir.
Kadın dediğin, kadın, kadın dediğin, kadın dediğin evinde yemek yapmalı.
Az kadın, çok kadın. Evet. Eyvah.
Eyvah.
Çocuğu büyütmeli.
Ya birinci yayından
Oh, hayırlı işler.
Ben
Halkın
Allah aşkına
çalışırım.
sesi gerçekten bu kadar
bizi birinci yayından bizi
Ben
anlatıyor.
böyle cehaletinle insanların önüne atma Mehmet.
çalışırım. Programın ismi Cehalet değil miydi ama?
Hayır değil. Şurada bir anlaşalım mı?
Hayır değil. Sadece insanları karanlığa sürüklüyoruz, o kadar.
Tamam.
Hani öyle düşünme.
Biz ne yapacağız? Milleti şey mi yapacaktık burada?
Evet. Evet.
Bilgilendirecek miydik?
Yo bilgi yani.
Ya Şeref'in canı
İnsanları
Ya ben...
sıkıldı, oturduk
sohbet.
Benim canım sıkıldı
Tamam.
sohbet ediyoruz
evet. Evde
Evet.
işte yani.
otururken böyle dedim ki çekim yapalım.
Hani yıllardır bize anlatır ya mesela, biz dinledik yetmedi, şimdi normal <laughs> kendini tanımayan insanlara da anlat.
Hayır, normalde böyle gelişmedi olay. E, ben anlattım anlattım anlattım. Ezgi dedi ki ya bu bilgileri dedi bütün halka paylaşmalısın dedi. Ben onun üstüne dedim ki tamam prodüksiyon ekibi kuralım dedim. Böyle başladık yani yayına.
Seni heyecanlandıran şey ne Mami?
Bir dakika, ona sorduk.
<laughs> Mami şu an nefes alamıyor.
Hilal'e kimse bir şey sor. Hilal'cim seni ne heyecanlan?
Şu an yemekle meşguller orada. <laughs> Prodüksiyonda hiç masraftan kaçınmıyoruz.
Evet.
Mami ne heyecanlandırıyor seni?
Evet.
Benim.
Bunu Şeref'in sorması lazım biliyor musun?
Zorluyor Mami. Evet ben soruyorum Mami, ne heyecanlandırıyor?
Ya ben müzisyenim. İşte büyük sahneler, büyük konserler.
Para. Az para değil. Büyük konserler.
Evet. Onun haricinde şu an için aklıma bir şey gelmedi.
Başka bu mu?
Benim var ya böyle Angelina Jolie gelse şöyle.
Ya of Mehmet Allah aşkına.
Elim ayağım titrer, heyecandan geberirim hacı.
Hilal'cim seni ne heyecanlandırır?
Cevaplayabilir miyim?
E, cevaplı tabii.
Beni böyle ışıltılı elbiseler heyecanlandırıyor.
Oo.
Ee.
Evet.
Enteresan.
Şaşayı seviyorsun yani.
Evet. Yani elbise de sadece elbise.
Mami hep siyah giymiyor mu Hilal?
Ne giymiyor mu?
Siyah giymiyor mu? Giyiyor.
Ha, hep siyah giyiyor.
E, tamam da o ışıltılı elbise nerede giyeceğim sokakta?
<laughs>
Disko topu gibi dolaşacağım.
Nerede? <laughs> Kameranın arkasında ışıltının ne işi var? Yani bir tek Ezgi mi para dedi yani?
Ben aranızda en gerçekçi ve dürüst olan olduğum için doğruları
Niye oğlum, ben de dürüstüm.
Oo.
Oo.
Ben de dürüstüm.
Teşekkürler kendini övere.
Ben de dürüstüm abi.
Bizi niye görmüyorsun?
Hani herkesi sildi yani.
Öyle. Siz yalancısınız. Sahne sevmiyorsun, para seviyorsun köpek.
Güzel bir
Herkes parayı biraz sever.
Yalan söylemeyin, paracısınız hepiniz. Tamam evet.
Evet.
Işıltılı elbiseler neyle alınır?
Parayla.
Teşekkürler. Büyük sahneler nerede kurulur? Neyle?
Ne, niye beslenir?
Neyle?
Hayla kurulur.
<laughs> Neyle beslenir? Evet.
Emek ve çabayla tabii ki.
Yalan söyleme.
Yalan hala.
Gerçekleri söyle.
Allah Allah, nasıl gelişecek başka?
Mami yani. <laughs> Yüzü de
Para
Ben oraya
kızardı.
para. Her şey parayla
gelebilirim. Yavrum
Yüzüne bak,
olur.
ben büyük sahneye çıkmak için niye para vereyim?
yalan yalan.
Zaten ben para almaya çıkıyorum oraya.
Tam öyle olmuyor. Gene de iş gücü para ya.
Hayır, sahne neyle kurulacak? Oraya bir
Aynen öyle.
Sahne zaten parayla kuruluyor.
prodüksiyon lazım. Bak mesela burada da para hiç masraftan kaçınmadık.
Prodüksiyon.
Herkes yemek yiyor sürekli.
Ama ben çıktığım zaman ben paramı alacağım. Ben para vermeyeceğim sonuçta.
Daha, daha set açılır açılmaz herkes diyor ki ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz beni sevdiğiniz için buradasınız biliyorum.
Bak şeviyeye geldik.
Vallahi ben Malibu içmeye geldim buraya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Malibu.
<laughs> RTÜK de hani biraz izlense kapanacak direkt. Her türlü reklam var ama negatif yönde.
Bunlara bip mi yapacağız?
Neresi?
Bunlara bip mi yapacağız hep?
Yo.
YouTube'da öyle bir şey yok ki, adamlar küfür ediyor, sevişiyor.
Küfür etmek ve sevişimi.
Küfürle o nasıl bağdaştı?
Ha?
Küfürlü sevişenler de var ama.
Yasak değil ki hacı onlar ya.
Yasak demiyoruz da topluma kötü örnek olmaya çalışmıyoruz ama.
Bir şey söyleyeceğim yalnız arka taraf gerçekten Yeşilay'ın kamu spotu gibi <laughs> şu anda.
Yıkılıyor.
Teşekkürler, o green screen arkada yeşil olmayacak kesin.
Ar arada arada lafı bana soktu. Bana bakarak söyledi.
Karanlık büyüyor, evet teşekkürler.
Yan yan bana...
Konuyu mu bağlasan?
Ben konuyu bağlayamıyorum ya.
Buradaki goy goy bitmeyecek.
<laughs> Amına koyduk.
E, <laughs> konuyu şöyle bağlarsın.
Kal yani.
Tek dürüst olan insan ben olduğum için doğruyu... <laughs>
Mehmet'in görevini almış. Ben, ben, ben dürüst olduğum için ben.
Teşekkürler bayan egoist.
Tamam. <laughs> Her şey paraya çıkıyor günün sonunda.
Teşekkürler. O zaman sıçma hikayesi.
<laughs> Oy.
Ya ya o başka program.
Bence de.
<laughs> Ona gelmişler ama yanlış gelmişler.
Fantezini anlat.
Ama bana var dendi.
Öyle değil o.
Evet Ezgi, fantezini anlat.
Ne fantezi?
Fantezim. Dur ya, mesela maaş ne kadar olmalı Ezgi?
Yok ki.
Seni mesela tatmin edecek <laughs> maaş nedir? Para ne?
Ay yo, şu an öyle bir rakam veremeyeceğim yani. Yo bilmiyorum yani, değişir.
Aylık on bin lira yeter lan.
on bin.
İşte bak böyle söylersen vizyonsuz olursun, anladın mı?
Yeter daha diyor.
Tamam yirmi milyar olsun.
on bin T L'nin dolar karşılığını söylersen daha vizyonlu olur.
on bin T L <laughs> sanmıyorum yakıtıma ya.
sekiz yüz dolar.
Ev, evimin kirası o amına koyayım.
Abart. Ama genel olarak yani şu an insanların temel problemi para değil mi yani, şaka bir tarafa?
Benim değil mesela.
Ya para, paraya ihtiyacı ol... Tabii son zamanlarda biraz paraya ihtiyaç var da. Yani herkesin de sorunu para değil bence ya.
Evet değil. Mesela kesinlikle para, parayla bir derdim yok mesela.
Başka şeyler arayan da var. Mesela Mehmet'in parayla bir işi olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle yok.
Baksana.
Yapma o zaman yaptığın işi.
İşte ben parayla yapmıyorum ki o işi.
Neyle yapıyorsun?
Neyle yapıyorsun? Neyi kazanmak?
Mal alıyorum, koyuyorum. Malı alıyorum, koyuyorum, para geliyor, malın parasını veriyorum sana. Vallahi karnım doysun yetiyor, cebimde param olsun yetiyor, öyle şey değil yani.
Bu da bir bakış açısı. Bu da bir insan örneği. Halkın sesi.
Hayır yani. Hayır bak. Benim misal veriyorum bir yerde elimi cebime atabileyim yeter. O. Fazlasıyla böyle hiç şeyim yok.
Elini cebine atınca ne umacaksın?
Yok yok hani, hani şöyle bir yere gidip istediğim şeyi yiyebildikten sonra benim için böyle on milyar varmış cebimde, yüz milyar varmış umurumda bile değil.
<laughs> Var mı hiç? Ama yüz...
Bravo Mehmet.
Niye mesela bazen on bin T L diyorsun da bazen milyar diyorsun?
On <laughs> eskilere gidiyorum. <laughs>
Şeref, bizi buraya çağırdığına pişman mısın?
Teşekkür ederim. Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Bir sonraki hafta başka bir mi çağıracaksın?
Bilmiyorum, düşüneceğim onları bir.
<laughs> Bana bana bir mesaj gelecek Ezgi'cim, şu ana kadarki katkıların için teşekkürler.
Bakalım, çok yiyorsunuz bir de onu ayarlamak.
<laughs>
Renk kattın.
Ben atmam mesajı, mesajı. Menajer atar.
Aa, o derece.
Ezgi Hanım, sizinle çalıştığımız için çok minnettarız.
Karnım şişti.